Bu ünlülerin hepsinin kendi oteli var. İzzet Yıldızhan tam iki Hilton Oteli'nin sahibi. İlk oteli iki bin on yedide İzmir'deki yirmi bir katlı yüz on altı odalı Yıldızhan Oteli Hilton markasıyla anlaşarak değiştirdi. Ardından devlet teşviğiyle Ankara'da bir Hilton Oteli daha açtı. Esra Erol Büyükada'da on iki odalı Butik Ada Hotel isimli bir otelin sahibi. iki bin yirmide sadece tadilat ve yenileme için beş yüz bin lira harcamıştı. Emre Altuğ Alaçatı'da iki bin on üçte açtığı otelinin kirasını ödeyemeyince beş yıl sonra icralık olup oteli tahliye etmek zorunda kaldı. Burcu Biricik de eşiyle geçtiğimiz yıl Ayvalık'ta beş odalı butik bir otel açtı. Yasemin'in Penceresi programıyla tanıdığınız Yasemin Bozkurt'un Çeşme Alaçatı'da on odalı butik oteli var. Oteli Amerika'da eğitim gören turizmci oğlu Yiğit Bozkurt yönetiyor. Atilla Saral İstanbul'u terk edip bütün birikimini Asos'taki arazisine aktardı ve Salaş isimli bir tatil kampı açtı. Nil Burak da memleketi Kıbrıs Girne'de oldukça şık bir butik otele sahip. Mustafa Sandal'ın bir ortağıyla birlikte Bodrum'da yirmi beş odalı lüks bir otel açmıştı ama iki yıl içinde sattı. Tuncel Kurtiz de eşiyle Kaz Dağları'nın eteklerinde Zeytinbağı adında sekiz odalı bir butik oteli açmıştı. Birçok ünlü ismi de otelinde ağırlamıştı. Kimsenin oteli yokken İbrahim Tatlıses'in vardı. Kuşadası'ndaki yedi katlı yüz elli dokuz odalı odalı otelinin icra ve borçlarıyla başı çok derde girdi.